İnsan Allah'ın huzurunda nasıl olmalı? Evet sürekli hakkın dergahına mütevecih bulunmak ve o her an beni gördüğüne göre ben de her zaman temkinli olmalıyım mülazasıyla ondan gelecek varidası beklemek müteyakkız bir kulun devamlı halidir ve böyle bir hak yolcusu ömür boyu Cenab-ı Hakk'ın riayet ve inayeti altındadır. Bu mansıbın en büyük kahramanı Hazreti Sultanül Müteyakkiz'in benim gözlerim uyur ama kalbim uyumaz beyanıyla işte böyle bir yakazayı daimeyi işaret buyurmuştur. Gönlün yakazası hakkın her an kullarının her haline nigehban bulunduğunu şuuruyla his, idrak, irade ve kalp ile ona tahsisi nazar ederek hep ilahi huzurun edeplerini gözeterek yaşamaktır. Uyanıklık demek olan yakaza ıstılah açısından hakkın emir ve yasakları karşısında uyanık, titiz ve duyarlı olmak, değişik makam ve mertebelerin bazı varitlerine karşı her zaman fikri, ruhi istikameti muhafaza etmek, iltibaslara düşmemek, hep basiret üzere bulunarak kulluk adabını korumak manasına gelmektedir.